Adım Serap, soyadım Yıldız. Hazırlamış olduğum bu tasarım e, görme engelli kardeşlerimiz, abilerimiz, nenelerimiz, dayılarımız için e, trafik lambalarının yanında dört tane robot bulunması ve bu robotlar o görme engelli kardeşlerimiz için e, onları koruyup kollaması, yani onları karşıdan karşıya geçirmesi ve bu sayede trafik kazalarını önlenmesi. Ve sadece görme engelli kardeşlerimiz için değil, e, tüm yaşlı, e, engelli, hasta, onlar için de bu robotlar e, karşıdan karşıya geçmek için yararlı bir hale geliyor. E, sorusu olan sorabilir. Evet.
Bu araba yani o sesli mi yoksa görüntü gözlerine görüntü veriyor mu?
E, zaten görüyorlar bunlar. E, görme engelli ya da hasta, hiç fark etmez. Herhangi birilerini karşıdan karşıya geçmek için, yani onları koruyup kolluyor. Ayrıca bunların bir özellikleri var. Araba bunları çarptığında bunlar parçalanmıyorlar.
Evet.
Sadece uçuyorlar mı?
Uçma gibi bir özellikleri de yok yani. Sadece karşıdan karşıya geçiyorlar, yürüyorlar.
Nasıl tanıyorlar? Nasıl tanıyorlar?
E, zaten yanlarında düğmeleri var. O düğmeleri bastığı anda bunların zaten kolları hareket ediyor. Direkt e, koruyup kolluyorlar ve direkt karşıdan karşıya geçmelerine yardımcı oluyorlar. Sorusu olan? Yok. Sunum bu kadar. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.